2021 yılının en trend saç rengi. Evet, biliyorsunuz şu anda Covid-19 nedeniyle insanlar evlerine kapandı ve kendileri evde saç boyamaya başladı. Bu iki tane seçenek çıkardı bizim karşımıza kuaförlük olarak. Birincisi, artık insanlar kuaföre daha çok gelmek istiyor. İkincisi, pandemi döneminde evde kendileri saçlarını boyamak istiyor. Bu da şunu getiriyor. Kuaföre geldiklerinde uçuk, değişik, evde yapamayacakları bir saç istemeye başladı müşterilerimiz. Mesela bir tarafından gümüş rengi, bir tarafından lila rengi geçen saçlar veya bütün saçını açtırıp üstüne metal beyazı boyatmak gibi şeyler kuaförlere kaldı. Çünkü evde bunu yapamıyor insanlar. Bu güncel refleksler oldu dünya trendlerinde. Ama gerçeğe dönmek gerekirse kozmetik firmaların bize sunduklarına bakarsak doğala özdeş kumral tonlar, bal tonları, karamel renkleri çok popüler gidiyor. Asla viyole kırmızısı bir renk artık moda değil. Çok yoğun bakırlar artık moda değil. Bunların dışında kahvenin içinde bakırlık moda, kumralın içinde kül tonları moda, uçlarda yine açıklıklar çok moda, tek renk siyah moda, tek renk kesilmiş düz saç kesimleri, yani küt, biraz daha uzun, biraz daha omuzlara değen. Ben bunu şöyle özetliyorum. Instagram ekranına sığan saçlar. Yani çok fazla uzaktan bakıldığında gür kabaran saçlar değil de Instagram ekranının dikdörtgen köşelerine sığan, orada iyi görünen saçlar, orada iyi görünen dudaklar, öyle iyi görünen kaş yapıları çok moda olmaya başladı. Güzellik bir bütündür biliyorsunuz. Kaygılar da özellikle o fotoğraf üzerindeki görünen kısımla çok arttı. Belki belden aşağısı kilolu olabilir insanların ama saç kesimi çok trend olmalı, dudakları çok düzgün görünmeli, kaşları çok simetrik olmalı. Buna çok dikkat ediyor insanlar. Düz kesilmiş kahküller çok moda. Bunun dışında tek çizgili askılı, omuzları gösteren kıyafetler çok moda. Benim gördüğüm bunlar bu yönde ilerliyor. Son dönemde artık eskisi gibi Avrupa'ya gidip yeni trend şudur deyip gelip anlatamıyoruz. Her sene ben Train the Trainer olarak gidip gelirdim. Yani oradan neler var anlatırdım ama bu sefer modayı zaten Instagram'dan takip ediyoruz biliyorsunuz. Ama benim gözlemlediğim, yaklaşık 28 yıldır bu işin içindeyim. Bu trend geliyor ve herkes bu yönde ilerlemeye devam edecek.